Oturacağını mı sanıyorsun sen?
İstanbul'un Bakırköy ilçesinde geçtiğimiz yıl ev sahibi kiracı olayı yaşandı. Son dönemlerde artan olaylara eklenen bu kavgada ise ortaya çıkan bilgiler şaşkına çevirdi. Kira zammını kabul etmeyen kiracısına hakaret ederek çatalla yaralayan ve evde bulunan bir kişiye de saldıran ev sahibi Mehmet Cengiz Bilik'le iki diğer sanığın yargılandığı davada karar açıklandı. Bakırköy otuz dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuksuz sanık Nizam Şimşek'le taraf avukatları katıldı. Duruşmada savunması sorulan sanık Şimşek şu ifadeleri kullandı. Samimi bir itirafta bulunmak istiyorum. Etkin pişmanlıktan yararlanmak istiyorum. Biz o dönemde bir tanıdığımla birlikte part-time bodyguardlık ve koruma işleri alıyorduk. Ben, Serdar ve yanımızda çalışan Şahin isimli arkadaşla Şirinevler'de bir kafede Mehmet Cengiz'le görüştük. O gün oraya gittiğimizde Mehmet Cengiz bize Ataköy'de kırk dairem var, kiraları toplarken yanımda bulunun dedi. Biz de koruma işini kabul ettik. Bize bir işim daha var, o konuda da yardımcı olur musunuz diye sordu. Bir dairesi olduğunu, o daireye çöktüklerini ve kiracıyı çıkarmasına yardım edersek karşılığında yirmi bin dolar alacağımızı söyledi. Gerekirse ayaklarına silah sıkın diyerek işi verdi. Ben o dönemde evlenmeyi düşündüğüm ve asgari ücrette çalıştığım için işi kabul ettim. Bir sonraki gün hanımefendinin evine gittik. Kapıya vurunca evde sadece bayanın olması ve Nadir'in olmaması nedeniyle oradan ayrıldık. Evden çıkmasını dile getirdik. Bir an evvel bu evden çıkarsanız sizin için en hayırlısı olur dedik. Sanık savunmasının ardından kararını açıklayan mahkeme, sanık Mehmet Cengiz Bilik'in Nadir Önüç ve Gulsakan Kırıçka'yı silahla basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecek şekilde yaralama suçundan toplam yirmi ay hapiste cezalandırılmasına karar verdi. Mahkeme, sanık Bilik'in silahla tehdit suçundansa üç yıl bir ay on beş gün, mala zarar verme suçundan üç ay on gün, cebir suretiyle birden fazla kişiyle konut dokunulmazlığını ihlal suçundan bir yıl sekiz ay, hakaret suçundansa dört ay beş gün hapiste cezalandırılmasına karar verdi. Sanık Bilik tüm bu suçlardan toplamda yedi yıl bir ay hapis cezasına çarptırıldı. Öte yandan sanıklar Nizam Şimşek ve Serdar Okunsa birden fazla kişiyle tehdit suçundan iki yıl bir ay hapiste cezalandırılmasına hükmedildi. Avukat Yunus Çağrı Arzik, müvekkilimiz hakkındaki davada karar duruşması vardı. Karar duruşmasında sanık hakkında ertelemesiz olarak yedi yıl hapis verildi. Bu başlangıç. Biz daha ağır cezayı alabilmeleri için gerekli müracaatları yaptık. Umarız ki bu dava diğer tüm davalara bir emsal nitelik teşkil eder. Şu anda müvekkilimiz aynı yerinde oturmaya devam edecek. Kendince bir mücadele içerisindedir. Biz de avukatları olarak bu mücadelesinde sonuna kadar yanındayız dedi.